E, bir e, avukat arkadaşımız, e, değil mi, Ayşe Dilek Ergüler, yanlış görmüyorsam, e, o bize e, kendisi arabuluculuk yapıyor. E, biraz hani sahaya ineceğiz ve e, bize herhalde güzel uygulama örnekleri verecek. Buyurun efendim.
Efendim cümleten merhaba. Ee, Başta Aile Arabuluculuğu e, Derneği üyelerimiz ve Aile Hukuku Derneğimizin bu etkinliği düzenleyen derneğimize sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum ben. Çünkü artık e, son demlerini e, yaşıyor. Artık gelmesi gerekiyor bu düzenlemelerin, bir yeni düzenleme yapılması gerekiyor noktasındayız. Şimdi efendim Ayşe Dilek Ergüler ben. Ben Günsel Hocam'ın da belirttiği gibi avukatım ama aynı zamanda arabulucuyum. E, mesleğimin otuz dokuzuncu yılındayım. Arabuluculukta da on sekizinci yılındayım. Tüm meslek hayatım boyunca aile hukuku çalıştım. Ee, çoğunlukla, yoğunlukla aile hukuku çalıştım. on sekiz yıldır da aile arabuluculuğu odaklı. Tabii ki aile arabuluculuğunun yasal temelleri tam oluşmadığı için mecburen ilk gününden beri arabuluculuğun her alanında e, arabuluculuk eğitmeniyim aynı zamanda. Ve sahadaki uygulamalarımızı bugün ben size aktarmaya çalışacağım. Bu anlamda da e, belli bazı mahkeme kararlarından örnekler de sunarak ilerlemeye çalışacağım. Bunun için küçük bir sunum hazırladım tabii ki. Hani görsel olmadan e, olmaz e, diye düşündüm. Bir de görselle ilerleyelim e, istedim. E, tam ekran yapabildim mi onu bilmiyorum. Yapabildim sanıyorum. Şimdi e, değerli katılımcılarımız, çok değerli hocalarım, değerli başkanım, milletvekilimiz ayrıldı mı bilmiyorum, eğer buradaysa sayın vekilimiz. E, uygulamada biz ne yapıyoruz? Benim uygulamadan size aktarabileceğim konular bahsettiğim gibi on sekiz yıl öncesine dayanıyor. Ben on sekiz yıl önce arabuluculukla tanıştığımda aslında direkt baktım ki arabuluculuk çok disiplinli bir alan. Sadece hukuku bilmek yetmiyor. Bunun yanında sosyoloji, psikoloji gibi bilgilere de ihtiyaç var. Ve e, uygulamalı psikoloji alanında yüksek lisans yaptım ve yüksek lisansımı bitirme projemde alternatif bir çözüm yolu olarak boşanma davalarında medyasyon, yani arabuluculuk başlığıyla çalışma yaptım. Vaka örnekleri sundum projemde. Bugünkü sunumumda da size ikiye ayırarak anlatmaya çalışacağım. Biz Türkiye'de aile arabuluculuğunu nasıl uyguluyoruz? Birincisi tabii ki altı bin üç yüz yirmi beş sayılı yasamız kapsamında arabuluculuğa elverişli olan aile uyuşmazlıkları, ki bazı miras uyuşmazlıkları da buna dahil. Ben şöyle özetliyorum onu: yetişkinler arasında serbest iradeleriyle karar verebilecekleri ve kamu düzenini ilgilendirmeyen konularda biz zaten ihtiyari arabuluculuk anlamında arabuluculuk yapıyoruz. Örneklerini yansıtacağım birazdan. Ama bir de kamu düzeninden olan ve halen yasal altyapısını oluşturamadığımız işte boşanma, velayet, kişisel ilişki gibi konular var.
Bir de direkt aile hukukuyla ilgili değilmiş gibi gözüken ama aynı zamanda aile uyuşmazlığı olan aile şirketlerindeki aile arabuluculuk uygulamaları var. Bugün onun detayına girmeyeceğim. Çünkü burada aile hukukuyla ilgili olan konulara odaklanalım istiyoruz bugün. Şimdi aile arabuluculuğunun işlevinin ne olduğunu tam olarak kavrarsak o zaman arabuluculukta bizim de neler yapıyor olduğumuz, neler yapmamız gerektiği daha net anlaşılabilecek. E, tabii ki taraflarla, şimdi e, mesela önceki sunumlarda bazı hocalarımda dinledim, taraflarla mutlaka birlikte görüşülmesi gibi bir görüş bir ara kulağıma çarptı. Mesela aile arabuluculuğunda biz taraflarla öncelikle ayrı ayrı görüşmeyi tercih ediyoruz. Çünkü iki tarafın aynı anda bir araya gelmesi çok doğru olmayabilir. Arabuluculuğa elverişli mi değil mi? Şimdi yasal olarak arabuluculuğa elverişli olabilir uyuşmazlık. Bununla birlikte tarafların durumu uygun değildir. Her bir vakayı ayrı ayrı değerlendirmemiz lazım. E, aile içi şiddet sorunumuz var bizim. Aile içi şiddet var mı, istismar var mı, güç dengesizlikleri var mı? E, bunu tarayabilmek için, bunu anlayabilmek için bir şeyler yapması lazım arabulucunun. E, bunu araştırması lazım ki bir e, arabuluculuk süreci yürütülebilsin mi? Şimdi boşanma davalarına geldiğimizde ise E, boşanma davası özelinde baktığımızda bizde anlaşmalı boşanma var değil mi? Anlaşmalı boşanmada da e, şimdi istatistikler gösteriyor ki boşanmaların neredeyse yarısı, küsuratları var ama neredeyse yarısı anlaşmalı boşanma. Fakat biz uygulamanın içindeki avukatlar ve arabulucular şunu çok iyi biliyoruz ve gözlemliyoruz ki bunun istatistik sonucunu alabilmemiz mümkün değil. Bu anlaşmalı boşanmaların önemli bir kısmı, affınıza sığınarak ve tırnak içinde belirtmek isterim ki lanet olsun anlaşmaları. Çok uzun süren yargılama sürecinden kurtulabilmek için boşanayım da kurtulayım, aman bir takım haklarımdan da feragat edeyim de kurtulayım. E, tam bir hukuki destek alamadan çoğu zaman ya da belli baskı ve tehdit unsurları altındayken, birebir şiddet varken de anlaşmalı boşanma olabiliyor mu? Oluyor. Bunu ne kadar mahkemelerimiz denetleyebiliyor kısmını da e, düşünmemiz gerekiyor bir yandan. Diğer yandan da nasıl ki aile mahkemeleri kanunumuzda sulhe teşvik var ama sulh barışmaya yönlendirme gibi anlaşılıyor. Sabahki toplantımızda, sabahki sunumlarda Neşe Hanım da buna bir vurgu yapmıştı. Uzmanlar olarak beklenen tarafları barıştırmamız diye. Halbuki tarafların boşanmamasını sağlamaya yönelik bir şey beklemiyoruz biz arabuluculuktan. Şimdi boşansalar bile ilişki devam edecek. Hele ki çocukları varsa, çocukları yoksa bir tık daha farklı bir yerden bakabiliriz.
İstedikleri bu ilişkiyi dostane bir şekilde bitirmelerini sağlayacağız. Bizim arabuluculuktan beklentimiz ve arabuluculuğun ana işlevi en temel bazda böyle olmalı diye düşünüyoruz. İşte bunun için de bu şiddet konusu giriyor de, ya devreye. İşte burada biz arabulucular olarak bir arabuluculuk süreci yürütürken aile uyuşmazlığında taraflarla teke tek görüşerek arabuluculuk bilgilendirme ve değerlendirme görüşmeleri yapıyoruz, toplantıları yapıyoruz. Ve e, bu toplantıların yeni yapılacak düzenlemelerde de mutlaka yer alması gerektiğine inanıyoruz. Üstelik de bunun e, devlet tarafından masraflarının karşılanacağı bir düzenleme yapılabilirse hem arabuluculuğun o gönüllülüğüne zarar gelmeyecek şekilde insanlar e, bu bilgilendirme toplantılarına katılıp arabuluculuğun yararını anlayıp kendi istekleriyle arabuluculuğa devam ettiklerinde o zaman çok da güzel sonuçlara gitmek mümkün olur diye düşünüyoruz. Şimdi bir anlaşmalı boşanmada e, mahkeme hakiminin o anlaşma yapılırken kişilerin gerçekten serbest iradeleriyle bu anlaşmayı e, yaptıklarına ne kadar emin olabildiğini sorgulamamız lazım. Çoğu çok da emin olamaz. Pek çok görüştüğümüz e, hakimimiz de e, aynı kanaatte. Sonuçta duruşma sırasında sessiz sakin duruyorlarsa ve evet bu kararı biz verdik anlaştık diyorlarsa diyebilir. Çünkü dışarıda belki çocuğunu rehin aldılar. Ya da e, işte bir sadakatsizlik durumu vardı, seni rezil ederim dedi. Bir psikolojik baskı altında o anlaşmayı yaptı. Bunu bir anlaşmalı boşanma duruşmasında hakimin çok kısa görüşmelerle ortaya çıkarabilmesi mümkün değil. Ama o bilgilendirme, değerlendirme toplantılarında bu konuda uzman olarak yetişmiş arabulucunun işte şiddet var mı yok mu, çocukla ilgili bir takım istismarlar, bir takım sorunlar var mı gibi konuları değerlendirebilmesi mümkün olur ve hakim de ona göre işte arabuluculuk olsun mu olmasın mı bunun kararını verebilir. Biz nelere bakıyoruz o bilgilendirme, değerlendirme toplantılarında? İstismar var mı bakıyoruz. Tartışmaları ne durumdaydı? Eski mi, yeni mi? İşte ne gibi sıklıkla uyuşmazlık yaşıyorlardı? Ne sıklıkla tartışıyorlardı? Bu tartışmalar nasıl sonuçlanıyordu? Tarafların mal rejiminin tasfiyesine ilişkin durumları nedir? Bakın bunların hepsi çünkü anlaşmalı boşanma noktasında e, zorunlu olmamakla birlikte, yani zorunluluktan kastım şu, bir boşanmada mal rejimi tasfiyesi e, boşanmanın ferisi değil, nihayetinde sonra da yapılabilir ama sonradan uyuşmazlık çıkmaması için mal rejimi tasfiyesi konusunun da anlaşmalı boşanmalarda ele alınmasını tercih ediyoruz uygulamada. E peki çocuk varsa bu çocukla ilgili durum ne olacak? İşte bunun için bir ebeveynlik planı yapılması. Biraz önceki sunumda Gamze Hocam'ın söylediği gibi o İsviçre'deki projelerde olduğu gibi bu görüşmelerin yapılabilmesinin sağlanması. Çocukla e, ebeveynler arasında, yani boşanmış olan anne ve baba arasındaki ilişkinin yeniden yapılandırılması, çocukla ilişkilerin nasıl yürütüleceği ki buna kısaca ebeveynlik planı dediğimizde bunların yapılmasına arabulucuların destek olması gerekiyor. Şimdi Ee, bu Türkiye'deki mevcut duruma geçmeden önce şunu söyleyeyim. Sabahleyin Neşe Hanım demişti ki e, sabahki oturumlarda on altı yıl boyunca yapmış olduğum, uzman olarak yapmış olduğum görüşmelerde hiç tartışma ve sorun yaşamadım demişti. Bize çünkü arabulucu olarak onu soruyorlar. Yani e, bir tartışma çıkarsa ne yapacaksınız? Arabuluculuk sürecini nasıl yürüteceğiz? Şiddet varsa. İşte bu ön toplantılar yapıldığında hiç öyle şiddet falan da olmuyor. Zaten şiddet olacak bir durum varsa biz arabuluculuğu kabul etmiyoruz. O, o çifte, o aileye arabuluculuk uygun değildir. Yasal yollardan devam etmeleri. E, duruma göre uzmanlardan destek almaları gibi konularla da ilerleyebiliyoruz. E, buradan devam edecek olursak, şimdi Türkiye'de mevcut durumumuz ne? Türkiye'de yasal düzenleme anlamında sadece aile danışma merkezleri yönetmeliği var ve orada aile danışmanlarına boşanma öncesinde ailelere psikososyal süreç ve dinamikleri de dahil ederek arabuluculuk hizmetleri planlamak ve uygulamak görevi verilmiş, e, yönetmelikle verilmiş bir e, görev bu. Dolayısıyla bunun dışında başka herhangi bir yani boşanmaya la bağlantılandırılabilecek bir arabuluculuk düzenlememiz Türkiye'de şu an için yok. Ha, uluslararası sözleşmeler var, oralara girmiyorum. Hepimiz e, burada hukukçuyuz ve hepsini gayet iyi biliyor tüm katılımcılarımız diye düşünüyorum. Bu anlamda şu anda biz boşanma arabuluculuğunu nasıl yürütüyoruz? Tamam, altı bin üç yüz yirmi beşe bağlı olanları gönüllü, ihtiyari arabuluculuk süreçleri olarak yürütüyoruz. Ama biz çok sıklıkla boşanma arabuluculuğu yapıyoruz. Mevzuatı olmayan bir boşanma arabuluculuğunu biz nasıl yapıyoruz? on sekiz yıldır yapıyorum. Şükran Tavlaş üstadımız vardı, sabahleyin sunum yaptı. Şükran Hanım yapıyor. Başka bildiğim meslektaşlarım var burada aile arabuluculuğunu aktif bir şekilde boşanmalarda da uygulayan. Tamamen etik kurallar çerçevesinde profesyonel bir hizmet olarak veriyoruz. Genelde avukatlar bize başvuruyor. Müvekkillerine, e, genelde arabulucu avukatlar arabuluculuğun yararını bildikleri için müvekkillerine bu konudan bahsediyorlar ve arabulucu olarak geliyorlar. Çoğunlukla avukatlarıyla birlikte de katılıyoruz toplantılara. Bazen e, sadece asillerle de yürütebiliyoruz ve onların boşanma protokolü yapmalarına destek oluyoruz aslında. Ama bunu böyle bildiğimiz klasik o lanet olsun anlaşması şeklindeki boşanma anlaşmaları değil, çok daha kapsamlı, kalıcı, dostane şekilde birbirleriyle ilişkilerini en azından medeni düzlemde diyalog sürdürebilecek şekilde düzenleyecek bir anlaşmayla yürütüyoruz. Bir konuyu atlamayalım, sabahtan bazı arada kesilmeler oldu, kaçırmış olabilirim.
Artık Türkiye'de aile arabuluculuğunun düzenlenmesi iyice e, zorunlu hale geldi ki iki bin on bir yılında meşhur Cengiz Kılıç kararı var biliyorsunuz, Ana, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin. Türkiye'de arabuluculuk yolunun boşanmalarda tanınmaması da bir gerekçe. Yani gerekçelerin arasında yer alıyor, tek gerekçe değil, gösterilerek Türkiye tazminata mahkum edilmişti biliyorsunuz. Yine e, sabahtan beri izlediğim tüm hocalarımızın e, dile getirdiği konu ve uzmanlarımızın dile getirdiği konu e, özel bir alan. Aile çok özel bir alan. Dolayısıyla burada bir uzmanlık olması lazım ama bizim ülkemizde avukatlıkta uzmanlık yok. Aile mahkemelerinin kuruluşu hakkında kanunda aile mahkemesi hakimlerinin tercihen e, diye belirtilen özellikleri var. Evet, güzel. E, ama bizim gerek avukatlar olarak, e, gerek e, yargı mensupları olarak, gerek arabulucular olarak boşanma arabuluculuğunu öğrenmemiz ve burada bir sistem geliştirmemiz gerekiyor. Burada da psikoloji çok önemli, iletişim çok önemli. Bu bağlamda kullandığımız dil bile çok önemli. Şimdi ben ona göre dilekçeler yansıtacağım size. Dilekçe ve kararlardan örnekler yansıtacağım e, birazdan. Şimdi bir hususa daha dikkat çekmek lazım. Bizim hukukumuzda kusur sistemi olduğu için boşanmada ister istemez e, burada e, diğer tarafı suçlayacak, kusur yükleyecek bir şeyler yazılması lazım dilekçede, değil mi? Boşanma dava dilekçesinde bunu yazmazsak usul hükümlerimiz sonradan iddiamızı genişletmemizin önünde bir engel. E, şimdi yazarsam ne olacak? E, diğer taraf bu sefer kendini savunabilmek için o da bir miktarda e, saldırıya geçecek. Her iki taraf birbirine kusur yükleyebilmek için saldırdıkça ne olacak? Çatışma tırmanacak. Tırmanmış olan bir çatışmada mı arabuluculuk yapmayı tercih ederiz? Ki boşanmadan sonraki o mal rejimi tasfiyesi durumunda e, çok daha zor bir arabuluculuk yapıldığını meslektaşlarım biliyorlardır. Yıllarca beş altı yıl boşanma davasında birbirini didik didik yiyip bitirmiş bir çiftin uzlaşı ortamına gelip de anlaşmasını bekliyoruz. Halbuki en baştan hepsi çözülebilse çok daha dostane ve güzel sonuçlara gitmek mümkün olabiliyor. Bu anlamda dilekçelerimizde kullandığımız dilin de çok önemli olduğunu düşünüyorum ben. Ee, bir diğer yönü de şimdi e, yine önceki sunumlarda da dile getirildiği ve tartışıldığı, tartışmaya açıldığı üzere davadan önce başvurmak zorunlu mu tutulmalı? Yani bir dava şartı haline mi gelmeli? Boşanma davalarından bahsediyorum.
E, dava şartı haline mi gelmeli yoksa mahkeme temelli ya da mahkeme yönlendirmeli mi olmalı noktasında şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Şimdi biz avukatız, değil mi? Avukat olarak bana boşanmak üzere gelen müvekkile benim soracağım şey eşine ne kusur yükleyebileceğim. Ve o bu sefer düşünmeye başlıyor kafasında. Hmm, şu gün bana şunu yapmıştı, bugün buraya gittiğimizde bana bunu demişti, şurada sadakatsizlik yaptı, telefonunda şu mesajı gördüm. Hadi delil topla getir bana diyorum. Çünkü mahkemede bunu ispatlamam lazım. Delil toplamak için uğraşırken iyice tırmanıyor. Bakın daha ortada boşanma davası falan yok. Şimdi bu noktada iyice tırmanmış olan bir çatışma, bir de bunu dilekçeye döküyoruz. Bir de karşı tarafa o suçlamaları iletiyoruz. Hadi bakalım gelin bundan sonra etkili, gerçekten dostane çözüme gidebilecek bir arabuluculuk sürecini hem istekli hale getirtelim. Hadi istekli hale getirdik çünkü gönüllü olmak zorunda o kısmı. İstekli hale getirdik, arabuluculuğa başladılar. Birçok farklı sorunla boğuşmak zorunda kalacağız. Halbuki daha o kusur meselesine gelmeden boşanma fikri kafalarında oluştuğunda arabuluculuk süreçlerini devreye sokabilsek çok daha kolay, çok daha yapıcı sonuçlara gitmek mümkün olabilecek. Şimdi bazen tek bir cümle ya da kelime dahi taraflar arasındaki uyuşmazlığın seyrini değiştirebiliyor. Bir örneğimden bahsedeceğim. Bundan e, yıllar önce bir e, şey denk geldi. E, galiba takıldı sunumum. Ha, tamam. Bir e, anlaşmalı boşanma süreci, aralarında protokol de yapmışlar. Anlaşmalı boşanma üzere dava açılmış. E, davacı erkek eş, davalı kadın eş ve e, kadın eş bana başvurdu. Biz de, de anlaşmalı boşanma olarak başvurduk ama ben boşanmak istemiyorum. Artık vazgeçtim anlaşmalı boşanmaktan. Oturduk, konuştuk, ihtiyaçlarını tespit etmeye çalıştık. Boşanma protokolüne baktık. Şimdi protokole baktığımız zaman e, erkek eş neredeyse bütün mal varlığını kadına bırakıyor. Çocuğu olmayan bir çiftti bu çift bu arada, velayet sorunu yoktu. Bütün mal varlığını kadına bırakıyor. Her şey gayet güzel, yani rahatlıkla boşanılabilir. Anlaşacağız da demişler, avukatı da gitmişler, protokol de yapılmış. Peki burada sorun nerede? Neden anlaşarak boşanmaktan vazgeçti? Ve protokolün üstünden gidip gerekli görüşmeleri, işte kullandığımız teknikler, taktikler var tabii ki, e, arabuluculuk teknik taktikleri. Her ne kadar avukat olarak bana geldiyse de bu vaka, orada arabuluculuk becerilerini devreye sokarak yönettiğimiz bir süreç oldu. Protokol şöyle başlıyordu. İşte davacının adı yazılmış, açılmış, davalının adını da yazarak, örnek işte biri Ayşe, biri Ali olsun. Ali'nin açtığı boşanma davasını Ayşe kabul edecektir. Giriş cümlesi buydu protokolde. Ve kadın eşin rahatsız olduğu şey burasıydı.
Bir.
Ve şöyle bir şey söyledi. Ben mi bir kusur işledim de onun davasını kabul ediyorum? Bakın bir cümle, bir kelime.
Protokolü değiştirdim. Karşılıklı olarak boşanma konusunda anlaşmışlardır deyip gönderdim diğer tarafa. Diğer taraftan tekrar eski hale döndürülerek geldi protokol. Davayı kabul edecektir diye. Aradım diğer taraftaki meslektaşı. Meslektaşım dedim, problem bu cümlede zaten. Çünkü o cümleyi değiştirdiğimiz zaman müvekkilim kabul ediyor e, anlaşmalı boşanmayı. Ama dedi yani davayı biz açtığımız için, o da davalı olduğu için kabulü gerekiyor. Şimdi burada avukattaki bilginin de ne kadar hatalı olduğunu görüyoruz. Sanki boşanma davalarında kabul gibi bir şey varmış gibi. Nihayetinde zar zor ikna ettik, protokolü değiştirdik ve e, tatlı bir anlaşmalı boşanmayla sonuçlandırabildiler. E, kendi uygulamamda ve çevremdeki e, birlikte görüştüğümüz e, meslektaşlarımızın aynı zamanda aile arabuluculuğuyla yakından ilgilenen meslektaşlarımızın da e, uyguladığını biliyorum böyle. Şöyle bir paragraf kullanıyorum ben. E, şimdi kusur esaslı tabii ki kusuru da belirtmek zorundayız ama işte sadakatsizlik diyoruz. Daha böyle şey e, bel altı vurmadan, çok detaya girmeden ana hatlarıyla konuyu belirtip boşanma davasında anlaşmaya çalıştık, anlaşma sağlanamadıysa da bu aşamada tarafların menfaati gereği çocuklara bağlı olarak boşanmadan sonra da devam edecek iletişimlerinin sağlıklı yürütülebilmesi için diğer tarafın da boşanma isteğini olumlu karşılamasını diliyoruz ve boşanmanın sonuçları üzerine bir anlaşmaya varmaları da çocuklar açısından yararlı olacağından Aile Mahkemeleri Kanunu ve e, H M K kapsamında tarafların sulhe teşvik edilmesini ve boşanmaya yönelik, boşanmanın sonuçlarına yönelik bir anlaşma yapmak için güncel arabulucular listesine kayıtlı arabuluculardan destek almaları konusunda teşvik edilmesini vekil olarak talep etmekteyiz diyorum. Bu paragraf o kadar çok işe yarıyor ki inanın pek çok dosyamda, avukat olarak takip ettiğim dosyada e, bunun sonuçlarını gördüm. Şöyle işe yarıyor. Bir kere dava dilekçesi aslında diğer tarafa yazılmış bir mektup. Bunu hiç aklımızdan çıkarmayalım. Dava dilekçesi sadece mahkemeye yönelik bizim iddiamızı, talebimizi dile getirdiğimiz bir şey değil. Diğer taraf okuduğunda onun üzerinde bir etkisi var. O etki açısından da e, önem taşıyor. Ve bakın e, şeylerden yansıtayım gene. E, durdu galiba. Bakın fotoğrafını aldım.
Evet.
Yani dilekçemden alıntılanmış e, bir fotoğraf aldım. Bu dilekçeme şu şekilde cevap geldi. Cevap dilekçesi örneği. Diyor ki araba
Dilek Hanım, slaytlarınız hep hiç göremedik, sadece ilk slayttayız.
Evet, ben de onu
Ciddi Görüyorsunuz. Aa,
Günsel Hocam fark etmedi herhalde.
Evet. Ya fark etti de ben mi göremiyorum acaba dedim ben.
Hiçbirini göremedik.
keşke ben şimdi bir de bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şöyle yapayım.
Ama değil.
O zaman en azından
Biraz süremiz de bitiyor. Acele edelim.
Evet.
tamam.
Neyse, önemli değil Dilek Hanım.
Ya bitiyor son slaytlar zaten. Zaten son slaytlar.
Hı. Hı.
Şu anda görebiliyor musunuz slide?
Şimdi görüyoruz, şimdi görüyoruz.
Şu anda akıyor mu peki? Aa, çok üzüldüm buna.
Akmıyor.
Çünkü
Yani
Slide'ı tam ekrandan çıkarıp teker teker ilerletirseniz.
şu anda görebiliyor musunuz? Boşanma dava dilekçesi örneği fotoğrafı olması lazım. Görebiliyor muyuz?
görüyorum.
Tamam.
Evet, görüyorum.
Bakın bu fotoğraf.
Görüyoruz.
Şimdi aktı mı? Değişti mi slide?
Evet,
Evet, evet.
Tamam.
evet.
Bakın işte arabuluculuğa teşvik edilmesi diye yazdığımız dilekçemize verilen cevap, evet diyor, biz de güncel arabulucular listesine kayıtlı arabuluculardan yardım alınmasını kabul etmekteyiz diyor. Bakın mahkeme yönlendirmeli mi? Ve ben de avukat olarak talep ettim. Diğer tarafta kabul etti. Biz burada bir arabuluculuk süreci yürütebilir miyiz? İhtiyari bir arabuluculuk süreci yürütülecek. Bu şekilde çok örneğim var elimde. E, bunun dışında mahkeme yönlendirmeli. Mahkemeden bir örneğimi çok kısa anlatacağım. Bir tedbir dosyası, gene bu tedbir nafakası dosyası. Nöbetçi, e, nöbetçi demeyelim. E, pilot mahkemeler vardı ya, İzmir'deki pilot mahkemeden bir e, ara karar örneği bu.
Evet.
Duruşmada biz teklif ettik. Diğer tarafın hiç haberi yoktu. Hakimin de teşvikiyle diğer taraf şaşkın şaşkın dinledi dinledi. Aa, iyi bir şeymiş arabuluculuk, gidelim dediler ve arabuluculuk için süre aldık. Bakın üç ay mehil verildi. Demek ki biz istersek, mahkemeden talep edebilirsek, mahkemede diğer tarafta kabul ederse arabuluculuğa yönlendirebiliyor. Bir bu örneği.
Hı.
E, e, başka bir örneğim yedi yıl süren, burada altı yıl gibi gözüküyor ama iki bin on bir esaslı iki bin on yedide karara çıkmış bir dosyam, gene taraf vekiliyim. Başladığımızda diğer taraf vekili, yani bir, e, öncesinde uzlaşmaya çalıştık, olmadı. Dava içerisinde diğer taraf vekili arabuluculuktan öğrencimiz oldu, arabulucu oldu. Taraf vekilleri olarak anlaştırmaya çalıştık, olmadı. Sonunca arabulucuya gitmeye ikna ettik. Arabuluculukta anlaştılar ve biliyorsunuz davadan sonra ilgili mahkemesinden icra edilebilirlik alınır. İcra edilebilirliğimizi de aldık. Kesinleşti, her şey yolunda. Bu davaya bağlı devam eden ecrimisil davaları vardı. Aynı arabuluculuk süreciyle eşler arasındaki o ecrimisil davası da gene arabuluculukta anlaştıklarından karar verilmesine yer olmadığı şeklinde sonuçlandı. Ben bunların hepsini paylaşabilirim. Ee, evet, yani çünkü çok hızlı geçmek durumundayım.
Daha sonra belki, evet. Evet.
Şimdi eşlere ebeveynlik planı yaptırıyoruz dedik.
Hı.
Bunu da şöyle göstereyim. Şimdi ebeveynlik planını yaptırıyoruz. Çok kapsamlı bir şey ebeveynlik planı. Ve e, bu arabuluculuğunu yaptığım bir dosyanın kararı, merak ettiğim için istedim, taraflardan getirdiler.
E, boşanma protokollerine destek olmuştuk ve ortak velayeti kararlaştırmıştı eşler. Çok da kapsamlı bir ebeveynlik planı yapmışlardı. Fakat mahkememiz o ebeveynlik planının icra edilebilir olmadığı gerekçesiyle kendi şablon kişisel ilişki paragrafını yapıştırarak karar verdi. Neyse ki hiç olmazsa protokolün aynen onaylanmasına dedi. Taraflar da zaten çok güzel böyle üç aya yayılı çok güzel bir arabuluculuk süreci geçirmişlerdi. E, şu anda aynı iş yerinde birlikte çalışmaya devam ediyorlar. Eşler ayrı ayrı kendi hayatlarını sürüyor. İki ayrı evdeler doğal olarak ve çocukla olan ilişkileri de çok sağlıklı bir şekilde devam edebiliyor. Çünkü o çocuğun anne ve babası olarak ilişkilerini biz ebeveynlik planıyla yeniden yapılandırdık. Bir başka örneğimde çekişmeli davadan örnek vereceğim size. Bakın böyle hakimlerimiz var. Çok takdir ettiğim ve beklentimiz bu aile mahkemesi hakimlerimizden. Çekişmeli dava, anneye verilmiş velayet, fakat öyle bir e, kişisel ilişki düzenlemesi yaptı ki mahkeme. Yani klasik o işte her ayın ikinci, dördüncü cumartesisinden geç, yaz tatilinde ne olacak? Tatile giderken diğer ebeveyne nasıl haber verilecek? Telefonla görüşmesi nasıl olacak? Tıbbi müdahale gerekirse ne olacak? İlaçları nasıl tes- teslim edilecek? Adres değişikliği olursa nasıl bildirilecek? Hangi saatler arasında çocukla diğer ebeveynin e, telefon benzeri iletişim kurması sağlanacak? Düğün, cenaze gibi ortak katılınması gereken durumlarda ne olacak? Diğer ailenin yanındayken ahlaki konulardan ve diğer ebeveyn tarafından olumsuz şeylerden konuşulmayacak. İşte kıyafetidir falan filan. O kadar çok detay var ki ebeveynlik planında. Bakın en altında da diyor ki, bitiriyorum.
Sayın Ayşe Dilek, e, çok süreyi çok geçtik çünkü.
Son slide. Hocam son slaytım. E, demek ki icra edilebiliyor. Bu da bir e, bahane e, değil diyorum. Ve burada bitiriyorum. Sonuçta aile arabuluculuğu e, gerçekten iyi uygulanırsa, iyi aile arabulucuları tarafından iyi yetiştirilmiş ve eğitimdeki şu anda yaşadığımız sorunları ayıklayarak yetiştirilmiş aile arabulucu tarafından uygulanırsa hiç de korkacağımız, çekineceğimiz bir şey değil. Çok teşekkür ediyorum. Süremi aştığım için de kusuruma bakmayın lütfen.
Estağfurullah.
Slide da birazcık oyaladı sanıyorum beni.
Evet, slaytlar tam gelmedi. Ee, önemli değil. Anlattıklarınız çok keyifliydi.
Evet.
Çok güzeldi. Uygulamadan örnekler verdiniz. Ağzınıza sağlık. Gerçekten e, bizi sahaya indirdiniz. Şimdi e, herkes tabii çok yoruldu. Dinleyenler de yoruldu.